Kara göründü.
Kara göründü. Herkese merhaba.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ne? Ee, merhaba oğlum.
P U B G'den sonra Raft'a giriştik. İnşallah bir kaza bela olmazsa full oynanışla Raft'ı bitirmeye çalışacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakalım.
Bol bol toplamamız lazım malzeme.
Aa, geliyor, saldıracak saldıracak. Kaç kaç kaç.
Nerede ya?
Kaç kaç.
Lan
Dur. Nerede bu saldırı şeyi? Wooden spear.
mızrak yapmamız lazım.
Yapamadım. Aha.
Vardı ya.
Dur.
Böyle bir başlangıç yok.
Rope yapmamız lazım.
Neredeydi o? Wooden Spear.
Rope.
sekiz tahta, üç tane ip lazım.
Aa, yaprak lazım.
Aynen. Eller geliyor. Çılar geliyor.
Aa, aa.
İçinde bira yoktur inşallah. Malzeme lazım.
Hadi bakalım yolumuzu bulalım.
Spear. Spear by Reigns.
Again, it's Ambrose on the apron. Spear! Spear by Reigns! Spear by Reigns! And Reigns picks
Raw Beat geldi. Bu ne pancar? Görebiliyor musun elimdekini?
Bir dakika. Yaprak lazım. Gel buraya yaprağım.
Sizin bu gerginliğinizin sebebi ben sem. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Ee, yani ben seni, ben seni sevdiğim için öyle söylüyorum.
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
Tamam yaprak. Ben seni sevdiğim için diyorum ki yani benim <laughs> yüzümden.
Arkadaşlar.
Aha genişlettim biraz. Aa, fıçı gidiyor.
Kuş elden gidiyor.
Allah.
Yakala onu. Bir tane de buradan gidiyor.
Yakaloni. Aa. Ulan bir tane.
Öldür onu. Bir tane bardak yaptım kendime. Lan geldi. Geri git lan. Hoş. Hoş köpek.
Oku. Ne yazıyor?
Ferhatlar ve köpekler giremez. Bu ne biçim şaka Pembe abla ya? Biraz ayıp olmuyor mu yani he?
O ne lan, kasa geliyor.
Aa, böyle bir şey mi var lan oyunda?
Drop geliyor. Buradan da fıçı gidiyor.
Dur bakalım.
Ben ben de fıçıyı aldım.
Allah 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 Allah. Çizgi film gibi oyun ya. Bunun neresi bu kadar zorlar bilgisayarı ben anlamış değilim. Ha şey kırıldı. Böyle yapabiliyor muyum?
Kırdın mı?
Ha.
Al kırdın kırdın.
Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Lan saldırıyor bu.
Lan Allah kafasına hep şeyle vurdum. <laughs> Building şey var ya, onundan vurdum, vurdum kafasına.
Bir tane daha ip atabileceğim ya. Şey ip diyorum şey yaprak.
Al sana yaprak.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bir tane storage yapsak ya. Storage muydu onun adı?
Sen aynen bir tane maun sandık yap bize.
Sandık.
O mavi sandık var ya.
He vallahi bak artık sırrımı kapatacağım. Söyle artık, söyleyeceksin şu maun sandığı.
Ah Recep'im. O mavi sandık var ya oğlum.
Ya anladık yine maun sandık var işte. Bitir şu cümleni artık Allah'ını seversen.
Senin götüne girsin.
Bak kadın bana küfür etti gitti, gördün mü? Son şakasını da yaptı. Maun sandığı da bana monte etti gitti kadın ya.
Ananın avradını. Ulan şerefsiz.
Sana mı geldi?
Aklımı çıkardı ya. Gel lan. Lale. Gelme. Ananı. Geber lan. Oldu. İki tane sapladım kıçın arasına gel. Bunu burada pusuya düşürebiliriz.
Bir an arkama baktım öyle deyince dedim bir şey de hissetmedim dedim bir an.
Ne kadar oldu?
Gel buraya, gel buraya.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Koltuk mu yaptın? Bir o eksikti şu an.
<laughs> Yapayım mı? <laughs> Yapabiliyor muyum ha?
E, televizyon da koy yatar izleriz falan. <laughs> Anladım.
Bu arada ben böyle bir şey koyuyorum. Rüzgarın nereye estiğini öğrenmek için.
Ha okey. Şeyde yapamıyoruz ki Recep İvedik gibi böyle parmağımızla yapıp böyle havaya tut tut- <laughs> tutabilseydik.
Aynen. Bunu yapsak zaten hiç sıkıntı olmayacak. Bunlara gerek olmayacak.
Devam et.
Karnım gurulduyor. Yemeği alıyorum.
Al lan. Ben almadım değil mi onu?
Alamadım. Sen al.
Tahta koyarken bak yere attım.
Allah razı olsun.
<laughs> Nimeti de yere atmış olduk ama. Nice. Bu ne lan? Paket gelmiş. Decoration package. Senin dediğin şey galiba.
Aynen. Bana az önce gelen şey.
Sandalye logosu var üstünde.
Tam koy yere, sol tık yap.
Sandalye var içinde herhalde.
Öğreniyorsun onu galiba. Şey yapmıyor.
Ha nasıl yapıldığını mı öğreniyorsun?
Hı. Aha. Gül yapmayı öğrendim.
You learned Rose.
<laughs>
Çok lazımdı arkadaş. Şu an hayatımı kurtardı bu bilgi. Ha bu bilgiyi ne yaparsan yap.
Decoration package'ı açayım bakayım. Bu ne? You learned string light. Pavyon ışığı öğrendik arkadaşlar.
Pavyon açıyoruz. Tahta tükendi. Tahtalar elden gidiyor.
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor.
Yaprak çok çabuk tükeniyor ya.
Yapraklarından.
Yaprakla tahta. Öyle böyle değil.
Aynen.
Ateş, su, toprak, tahta.
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Yapraklar lazım. Gel buraya.
Bize daha çok storage lazım ya.
Her şey lazım ya. Yokluk içindeyiz.
Yani var benim böyle özel güçlerim.
Nasıl yani ne?
Yokluk.
Bu ne?
Bilgisayar masası kurdum. <laughs> Sistem topluyor.
Aynen bu lazımdı ya. Böyle yapsam tak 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 tak.
Lan
Tam o sırada tak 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 tak. E...
lan lan lan.
Tak.
Yakaladım. Lan. Allah seni cezanı.
Ne yaptın Ersin Aga? İptal edebiliyor musun?
Allah seni.
Ah be Ersin Aga be. Eh be. Ne yaptın be?
Allah. Demir attık galiba şu an.
Demir attın ya. Niye tuttun bunu?
Lan. Tahtayı alayım derken onu da aldık elimize.
Hop tamamdır. on numara yanaştık ha.
Abi on numara mal.
Belli kardeş.
Çok yakın dolanıyor bana. Ah kaya aldı lan. Benim etrafımda dolanıyor.
İhaleyi aldım.
Lan. Kafama taş attı.
Lan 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 bana geliyor. Ananı avradını. Aa tutturdu vallahi. Şerefsiz ya. Vay arkadaş benden ne istiyorsun kardeşim?
Bunlar kaya o zaman.
Daha ben adaya ayak basmadım. Manyak mıdır nedir ya?
İntikam istiyorlar Ersin Aga.
Aynen.
Kan istiyorlar, vahşet istiyorlar.
İntikam istiyor da.
Namus, töre, intikam.
Aynen. Görsen Romeo Fatih.
Akbaba kafamda. Oh, kaç lan kaç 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 abi tamam be tamam tamam benim sizinle bir derdim yok. Koş lan koş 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 ananı avradını. Bir yaban domuzu eksikti yemin ediyorum.
Buraya çıkabilirsem şeyler var.
Boş ver kaçalım gidelim bu adadan Ersin Aga. Hepsi, may hepsi manyak bunların ya.
Dur ya şu tarafta
Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Kaldırsana o şeyi Ersin Aga gidelim yolumuzu bulalım.
neyi kaldırayım?
Ya Allah'ım yarabbim ne terbiyesiz insanlarsınız kardeşim.
Erişemiyorum.
Ersin Aga bana baksana be. Arkandan dön. Aa,
Sudaki yetmiyor bir de yanımda var bir tane.
nasıl nasıl görünüyor?
Mükemmel.
Şu demir atma şeyinden.
Arkadaş balık tutalım diyoruz, ayakkabı tutuyoruz ya. Böyle vaziyet. Ayakkabı mı yiyeceğiz kardeş?
Drop değilmiş ya, o da fıçıymış ya.
Daş mı yiyelim? Olsun ya, fıçı fıçıdır. Fıçı fıçı fıçı.
Ben şeye doğru yönlendiriyorum. Adaya doğru. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl esprilere maruz kalıyor.
Ama artık burada noktalayalım. Süremizi bayağı geçmişiz.
Vallahi ne çabuk geçti kardeşim.
Ne tez çabuk bitti bu.
Ne oldu lan he?
Çok çabuk.
He dımbık. Ne oldu he? Dımbık. He çabuk bitti değil mi lan? He?
Vallahi ömür çabuk geçiyor. Noktalayalım. Sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edelim.
Vine goo. İşte bu. İşte bu. Gel bakayım babana, gel bakayım. Aa öldüm.
Öldün mü? Harbiden suda duruyorsun ha. Ya bak.
Ay. World saved diyor.
Ne ne ne
Surrender and respawn diyor.
ne.
Aa sen beni kaldırabiliyorsun. Rescue yapabiliyorsun. Ölmedim.
Dur bak. Aa, harbiden ismin, ismin gözüküyor hala.
Yardım et.
Dur sana sünni terörist yapacağım. Ha yatağa götür diyor.
Lan hayır.
Yatağa götür diyor.
Ya yatak yok. Yatak yap. Yatak yap.
Ay arkadaş ya nelerle uğraşıyoruz ya. Find a bed. Nereden bulalım yatağı?
Şimdi sür surrender and respawn yapabiliyorum ama eşyalarım gidiyor.
Aha. Ye- yere yattın. Yere yattın şu an. Şöyle koyalım.
Boğuluyorum lan, boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Hah. Ben uzaklaşmışım ya, geri geleyim.
Aynen fazla açılma. Boğarlar adamı Sabri. <laughs> Adamı boğarlar.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri. Boğarlar adamı.
Her şey olabilir. Hiçbir şey belli değil.
Allah öldüm. Öldüm öldüm.
Öldün mü? Neredesin? Aa gördüm.
Surrender and respawn mı diyeyim?
Hayır hayır, hiçbir şey deme.
Bekliyorum o zaman.
Dur bekle geliyorum.
Ulan ya. Hop.
Vay Ersin Aga ya. Vay arkadaş. Evet arkadaşlar, serimizi noktalıyoruz. <laughs> İkimiz de öldük.
Lan ne oluyor? Aldı mı beni?
Al. Aldım, kaçıyorum. Aa gene geliyor. Taş attı. Oğlum bırak lan, gidiyoruz işte.
Tekneyle saldırması kötü ya.
Tamam, kaldırıyorum bu şeyi. Gidiyoruz artık buradan.
Dünyam karardı. Of be.
Köpek balığı geliyor bir de.
Geldi.
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Susuzluk fena değil de açlık azalmaya başladı.
Acillik var.
Ac mısın yeğen?
Vallahi.
Aç mısın? Acım vallahi ya. Nereden bildin?
Gel sana mükellef bir sofra hazırlatayım.
Allah razı olsun.
Gel.
Bunları pişirelim.
Nice.
Ha, güneş doğdu.
Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Bir dur be kardeşim. Yeni atladık ya. Allah Allah. Üç bir şey alacağız buradan. Oha. İkinciyi ısırdı.
Ölmesin Ersin gel.
Allah ölebilirim. Aa üçüncüyü ısırdı. Gram canım kaldı.
Ölme ölme la ölme la.
Ölme la, ölürsen seni öldürürüm. Aa, şunları alayım.
Sürpriz bir ısırık almasın da. Geldi lan. Oha, yerin altından çıktı. Vallahi bana geliyor.
Harbi mi?
Vallahi bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Gelme lan, gelme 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 gelme.
Dum, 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 dum.
Gel lan.
Aa,
Iskaldı lan, ıskaldı. Abi yapma. Vallahi ıskaldı.
aa, gene ısırdı.
Tekrar ıskaldı. Kaç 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 kaç. Tamam.
Gel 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 gel. Gel.
Tamam. Kaldır kaldır. De- demiri kaldıralım. Gidelim buraya buralardan. Bayağı bir şey topladık zaten.
Biraz cefa çekeceğiz. Sefasını sonra. Yavaş yavaş boğulacağım. Adaya gidebiliyoruz mu şu an? Geldik gibi.
Tahta lazım kalıcı şey için ya. Kalıcı diyorum.
Hatta
Normal bir tane tahta atabileceğim ya. Oha.
yok ki. Elimizde yok.
Ya şaka mıdır nedir ya?
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Ne boktan şeysin sen.
Ben gidiyorum.
Şimdilik yok dedirsin de.
Sen burada kal. Ben ağaç maaş alıp geleceğim.
Ben de gidiyorum.
La tekneye kim bakacak?
Köpek balığı bakar.
Ağaç. E yine aynı şeyi öğrendim.
Öyle.
Ben bu string light'ı bir kez daha öğrenmemiş miydim ya?
Kafan almıyor mu kardeşim? Niye aynı derslere çalışıp duruyorsun?
Ne bileyim, anlamadım gitti.
Yanlış derse mi giriyorsun? Ne yapıyorsun? Allah.
Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysam mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
No, scrap'ler nereye gitti?
Lazım mı? Al. Al.
Niye tek tek atıyorsun kardeşim? Hepsini atsana.
Bize lazım değil mi kardeşim? İnşaatçılık yapıyoruz biz burada.
Tamam, oltayı da, oltayı da yaptık.
Biz burada kürtaj yapıyor.
Bak yüz elli beşe ararın içeri aldırın, biz burada kurtaş yapıyor. Kurtaş yapıyor burada.
Oktata geliyor yani oyun bizi duydu yemin ediyorum.
Evet, drop da geliyor ileriden.
Gelsin ne varsa gelsin.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
O iki fıçı geliyor. Hiç söylemiyorsun aga aga. Nasıl iyi mi böyle?
Aynen. İyi, keyfim yerinde.
Keyifler gıcır. O ikisini birden aldı ha.
Tamam. Şimdi de gelişmiş bu yemek pişirme şeyinden yapmaya çalışacağım da. Bakalım.
Bunun ne artısı olacak acaba? Lan ne oluyor?
O ne oldu lan öyle?
Paraya çıktık bir an.
Aynen aynen aynen.
Aa, oyun kafayı yedi.
O, oyun aklını çıldırdı valla. Aha böyle koyuyorum ha. Evet Ersin Aga, sıfır ayarında televizyonumuz oldu.
Hangi kanal çekiyor?
Abi.
Ne?
Sadece o var. Siyah beyaz, siyah beyaz kanallar var sadece Ersin Aga.
Arkadaş ya.
Maalesef.
Ha, tüh be.
Televizyonu bir çalıştırmayı deneyelim. Ersin Aga.
Gel bakalım dene.
Bataryayı koydum. Televizyonu açtım.
Baba akü yok.
Baba, akü yok.
Ne yapıyorsun kardeşim? Abdest mi alıyorsun?
Aynen.
Fış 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 fış. Tek bir tane atsana bana.
Güzel güzel.
Şu ucu yapayım. Eyvallah. İşte budur ya. Bak gemiye benzedi şimdi ha.
Aynen. Yavaş yavaş Nuh'un gemisini oluşturuyoruz arkadaşlar.
Biz varız bir de gemiye her ilden bir takipçi alacağız.
Aynen.
<laughs> Birer tane de hayvan.
Ya dodge'luyorum da vuramıyorum da, sıkıntısı orada. Öldü. Tamam öldü. Vurdu son anda ama öldü.
Öldü mü?
Aynen. Ulan bayağı az kaldı canım ha.
Helal. Lan kafası geldi bana.
Hmm. <laughs> Baş, baş, başını aldın Ersin Aga.
At kafası. Aynen başını aldık.